Bu da tamam.
Yorulduk ama alnımızın akıyla çıktık bu işten.
Oh be, kendimi bir kuş gibi hafif hissediyorum. Evde durumlar ne alemde?
Katlanılmayacak gibi değil ama yine de...
Daha ne istiyorsun Volkancığım? Seni deliler gibi seven iki kadınla yaşıyorsun.
Ya ne demezsin.
Ay ilk defa bu ay kredi kartına ödeme yapmayacağım. Oh be!
Şekerim kızma ama sende de alışveriş hastalığı var yani. Önümüzdeki ay doldurursun sen o limiti.
Aa öyle deme Merve. 10 gündür çöp bile almadım kendime.
Bayağı sabretmişsin. <laughs> Bravo.
Aa bu da ne?
Ne?
Ay bu muhasebenin gözünden nasıl kaçar ya?
Ne olmuş?
Baksana, vergi hesaplarının tamamı yurt dışındaki oranlara göre hesaplanmış. Uf, bunun hemen düzeltilmesi gerekir yoksa yandığımızın resmidir.
Ay şirket iflas etmeyecek değil mi? Hani tam da Volkan'la evlenmişken. Ay yüzüm ilk defa gülmüşken hiç kaldıramam yani.
Of Merve, ne alemsin ya. Ay bunlar işlerini nasıl yapıyorlar anlamadım. İyi ki fark ettim. Ay hadi ben muhasebedeyim.
Maşallah. Bizim kadar mesai yapıyorsunuz burada. Volkan'a söyleyeyim de sizi kadrolu işe alsın. Aa, hiç olmazsa sigortanız falan olur. Yol parası yemek de şirketten.
Aklınca espri mi yapıyorsun sen?
Yo.
Ronaldinho'yu da alıyoruz. Ne haber?
Onu biraz zor alırsınız siz.
Bak görürsün, seneye bizde.
Aman gelsin gelsin. Bir o eksikti. Önemli olan az parayla mucizeler yaratmak.
Hayır, önemli olan şampiyon olmak.
Bizde takım ruhu var oğlum.
<laughs> Bana o pek takım ruhu değil de tuz ruhu gibi geliyor. <laughs>
Evet, düştüğümüz yeri yakıp kavuruyoruz.
Hadi oradan. Onu bunu bırak da yarın maçı beraber mi izliyoruz onu söyle.
Senden mi korkacağım? Tabii beraber seyrediyoruz. Bak ne diyeceğim. Nasıl olsa bütün işleri toparladık. Yarın tatil yapalım. Sabahtan bize gelin, uzun uzun kahvaltı yapalım. Film falan seyrederiz. Akşam da maça takılırız.
Tamam.
Hayatım, çok büyük bir hatadan döndük son anda. Bak.
Vergi hesaplarında bir yanlışlık olmuş Hakan Bey. Ama Allah'tan son anda Simge Hanım bizi uyardı da.
İyi ama bunlara siz dikkat edeceksiniz. Şu hale bak, bir yıllık kazancımız neredeyse boşa gidecekmiş.
Teşekkürler. Ay Hakan'cığım takma kafanı. Bak ben bir de kontrol ediyorum diye ne gerek var diyordun bana.
Vallahi Simge bizi büyük bir kayıptan kurtardın.
Bence güzel bir hediye hak etti.
Hı hı. Önümüzdeki hafta İtalya'da fuara gideceğim. Hadi sen de gelsene.
Gerçekten mi?
Tabii.
Ay yaşasın. Sen bir tanesin Hakan. Hemen alışverişe çıkmam lazım benim. <laughs>
Kadınlar.
<laughs> Hakan beni İtalya'ya davet etti. Baş başa harika bir tatil yapacağız.
Ay keşke ben de şöyle kafamı dinleyecek bir yere gitsem. Avustralya, Yeni Zelanda, hatta Patagonya bile olabilir.
İnşallah, inşallah.
Ne oldu ki? Bir şey mi var?
Bakıyorum da gezip tozmaya pek meraklısın. Sonra oğlumun iki yakası bir araya gelmiyor tabii.
O yaka benim artık. İster açar, ister kapatırım.
Yok canım yok. Bu gençlerde saygı falan kalmamış.
Aa, ben alışverişe gidiyorum. Burada kalıp itişmenizi hiç dinleyemeyeceğim.
Ay dur Simge ne olur. Ben de geleyim, kafam kazan gibi oldu. İşte de huzur kalmadı ki artık.
Oğlumun bunun elinden çekeceği var. Of.